Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte en ilginç eşyalarımı göstereceğim. Ben eşyaları getirip geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Şimdi ilkinden başlayalım. Bu benim namı değer kumbaram arkadaşlar. Bakın adı da kumbirilik. Böyle güzel bir kumbara. Nerede anahtarı, nerede bunun? Aha, burada. Evet arkadaşlar, anahtarı da bu. Böyle açıyorsunuz. Bakın burada kilit yeri var. Şurasında. Buraya anahtarı sokuyoruz, çeviriyoruz. Açılıyor. Sonra şu silahımı göstereyim. Kimseden var mı? Varsa yorumlara yazarsınız. Arkadaşlar bu çalışıyordu. Ben bunu oynarken pervanesi çıktı yerinden. Bir de pillerin yerini değiştirdim ben. O yüzden bozuldu. Şimdi en kıymetlisine geçelim. Bu. Arkadaşlar bunu bana rahmetli dedem almıştı. Ümre'den getirmişti. Keşke ölmeseydi ama. Şimdi bunun özelliği ise arkadaşlar şuradan bakıyorsunuz. Bu kasetteki resimler gözüküyor. Ondan sonra şunu göstereyim. Bu normalde sulu boya şeyiydi. Fırçası temizleme şeyi. Ama ben bunu çöp attım. Çünkü gerek yok. Yani sulu boyam yok. Evet arkadaşlar, şimdi de bu sizce ne? Taş mı silgi mi? Hemen yorumlara yazın. Taş diyorsanız bir, silgi diyorsanız iki. Hadi bakalım yorumlara yazın. Ama güzelmiş. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ilginç eşyalarımı göstermeye çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.